Bir fezleke düzenlendi diye kıyamet kopuyor. Aslında dert başka. Dert kendi içindeki sıkıntıyı nasıl giderecek? Ona bakıyor. Adeta fezlekeden bir kahraman çıkarma gayreti içindeler. Şapkadan tavşan çıkar gibi. Kusura bakmasınlar. Fezlekeden kahraman çıkmaz. Sadece bir fezlekeden kalktılar, dar ağacını telaffuz etmeye başladılar. Kusura bakmayın ama o meşhur roman kahramanı Don Kişot'un bile hayal dünyası bu kadar zengin değildi. Şu cengaverliğe bak be. Hepsi birlikte dokunulmazlıkları kalksın diye meclis başkanına gittiler. Ya bunların içinde hiç hukukçu da mı yok? Hakkında fezleke olmayan milletvekili dokunulmazlığım kaldırın diye dilekçe verir mi? Böyle bir şey yok. Silivri'de tiyatro yok. İlla tiyatro görmek istiyorlarsa kendilerine baksınlar, kendi parti grup toplantılarına baksınlar. Zira C H P grubunun artık komedya sergileyen tiyatrodan farkı kalmadı. Bu konuyu salı günü grup toplantımızda ayrıntısıyla değerlendireceğim.